Hepinize selam arkadaşlar. Bugün de bir güllük akşamı yapalım dedik. Bunu da kayda alacağım. Balık tutma umuduyla yola çıktık. İzleyelim ve görelim.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Kolay gelsin.
Git. Hayır hayır git. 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 Hey. Git. Hey. Şükürler olsun kurtuldum. Daha havlıyor. Manyak mıdır nedir ya? Kaç dakikamı çaldı yolda.
Dur dur dur. Dur. Vay vay vay. Ali abi.
İyi ki, iyi ki şey yaptın. Ne biliyor musun?
Ne haber? Şu.
Bak benim bahsettiğim sakat kedi bak. Tek ayak.
He.
Ben bunu uzun zamandan beri görmüyorum. Öldü mü kaldı mı çok üzülüyordum.
Anladım.
Bir geldim baktım biri ayağıma Onu diyorum komple at belki geri gelir. <laughs> Balıklar bu, bu, bu salak bir şey bilmiyor.
Orada balıklar ayarlasın.
Ben alıp geleyim oltayı der.
Bu amına kodum oltası böyle tutacak.
Abi şu makaraya baksana ya. Bu kimin oltası Cem?
Aytekin Bayır.
Ya se- senin değil değil mi? Belli biri yani bilen birinin
Onunla öyle bir şey olamaz ki.
Profesyonel bir olta. Beni mi çekiyorsun abi?
belli, baksana şu oltaya. Lan Cem şunu al.
Araba yok da ileri koyacak ne var? Şuraya koysaydın ya lan.
Ya şey için ben dedim. Tam dönemeç ya. Dedim oraya koy rahat işte.
Asıl tam orası dönemeç.
Görüntüler böyle. İşte sen benden sonra görüşürsün yani.
Evet arkadaşlar. Beni arıyor bir baktım. Ne oldu dedim ben.
<laughs> Ne zaman oldu bu ya?
Pis Crocs.
Canlı canlı hayvan katlediyoruz.
Abi o zaman bunu paylaş lan.
Harbiden paylaş bunu Ozi.
Sen ayarlarsın ekranı. Sonra kendi...
Hadi Cem.
Ben çekeyim fotoğraf istiyorum böyle.
Ya hiç kimse inanmaz bunu yakalayabiliyor musun?
Usta balıkçı Doğan Aygün.
Banka reklamı yapıyorum.
Eyvallah.
Bak.
On numara.
Abi on yedi takılır amına.
Dayı netliğe bak ama.
Oğlum bir şey söyleyeyim sana.
Heh.
Sen gerizekalısın ya.
Niye?
Çekiyor musun kardeş? Harbiden gerizekalısın.
Ne oldu?
Oğlum bunu burada niye geçirmedin?
Nasıl?
Evet.
Cem'den yine bir beceriksizlik kalkıyor.
Lan buradan keselim, oradan bağlayalım.
Mustafa İstanbul Boğazı'ndan bile sarkar ha. <laughs> Bu ne lan?
Bu nasıl bir...
Kocaman kibar küçük o ne ya?
Bu ne böyle bu bu?
Cem lafımı geri alıyorum, çok ağırsın.
Abi şuna bak ya.
Kanı.
Lan bu kale direği olur ha.
Sanki sanki kasada işlem oldu şu an.
<laughs> Bak şuna ya.
<laughs>
Oğlum lan market arabası Allah belayı vermesin seni.
Ne lan o?
Oğlum bunu nasıl çektin?
Oğlum bizim koltuğa senin gibi ama çat diye kopacak. Ama en sonunda ko...
<laughs> Market arabası geliyor.
Doğan tebrik ederim. Balık tutmaya diye market arabası çektin lan.
Belki içi doludur.
<laughs> Flash flash versenize ya.
<laughs> Harbiden market arabası.
Daha neler.
Ozi.
Nasıl çekeceğiz bunu?
Lan Cem şuradan aşağı insene. Bir şeye faydan olsun.
Abi sen market arabasını nasıl tuttun?
<laughs> Market arabası geldi.
<laughs>
Oğlum, lan Cem şuradan aşağı in çabuk.
He. Abi saçmalama.
Oğlum şuradan kayada ince şuradan.
Düşersin lan.
Düşmez düşmez. Şuradan aşağı ince. Oğlum şuradan ince şuradan.
Yok harbiden şuradan yavaş çek. Şu kayadan.
Şuradan yavaşça in aşağı.
Bak şu şu ha. En yakın olan ha. İn ona.
İn ona.
Çok kirli lan bu.
Sen çok mu temizsin amına?
Yok tamam oradan.
Geliyor.
Bakın diğerine amına koyayım.
Balık geliyor. Büyük balık.
<laughs> Çupra geliyor.
Oradan.
<laughs>
Bak şimdi.
E sonra?
Şunu göster.
Bir aşağı in. Ayağın dikkat et kaymasın.
<laughs>
Yapma abi.
Oğlum atma lan.
Yapma abi ya.
Şuradan elini uzat.
Ya bir şey yok sana gelmedi. Devam et.
Elini uzat.
Abi geldi bana, nasıl gelmedi ya?
Sus lan.
Ha gayret.
Al market arabasını.
Bak ben yüzme bilmem ha.
Telefonunu bana ver Cem.
Oğlum yüzecek bir şey yok lan.
<laughs> Harbiden lan.
Oğlum onu tutma. Onu tutma kopartırsın.
Telefon telefon bir şey varsa ver onu bize.
Neyi tutayım?
Aşağı eğil direkt.
Arabayı mı çekeyim?
Arabayı tut arabayı.
Lan üzerinde telefon varsa ver bize.
Oğlum arabayı tutsana.
Abi nasıl tutayım arabayı ben?
Ben çekiyorum, bırak sen misinayı. Tut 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 tut. Tut direkt tut.
Dalga karışık alıp
Çek biraz daha.
Harbiden araba geliyor. Haydi. Haydi. Haydi haydi haydi.
Bak oradan misineyi kurtar şunu, oltayı. Sana bir şey diyeyim mi?
Arabayı denize bırak.
Kurtardı. Tamam sen atabilirsin.
Lan arabayı al, lazım olacak.
Şey yok, kayıp yok değil mi?
Hayır.
<laughs>
Ha iyi bu.
Maşallah ne güzel beslemişler seni.
Ha getir şeyi. Oltaya getirsene, şurada kanca vardı.
Abi neydi bu? Şehzade?
Şehzade ortamı dedim ben.
Şehzade Dilber Dudağı.
Şuna bak, uzunluğa bak. Köpek balığı tutacak sanki.
Küfür yok değil mi?
Yok. Çocuklar izliyor.
Arkadaşlar aklınızda bulunsun.
Köpek balığı tutacaksın.
Cem'le balığa gelmek mi? Tövbe.
<laughs>
İroni yapmıyorum, gerçek söylüyorum. Tam oltayı hazırlayacağız. Hadi gidiyoruz.
O senin oltaya balık geldi abi, oynuyor.
Saat kaç
Bir hayvan.
Şimdi gidecek bunları bu evde, tabi burada
oldu hala daha ortada demek.
Manyak canlı canlı ayaklarını kopartıyor gecenin.
bitiremeyecek. Bunların hepsini yiyecek.
Pişireceğim, atacağım tencereye.
Katil. Saça bak.
Lan ısırmıyor mu?
Dayı küçük zaten bunlar. Ha.
Hadi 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 Cem.
Ama dikenli biraz.
Tak şunu. Tak. Allah kahretsin içimdeki insan sevgisi. Tak. Tak. Mert nasıl geçiriyor?
Dayı bence bu kurşunu gene götürecek, ben sana söyleyeyim.
Dışarıdan içeriye.
<laughs>
Ali abi, Aquaman Türkiye'de çekse Cem Başbuğ.
Öyle değil.
Nasıl?
Şu ayaklardan geçir. Aynen öyle.
Şuradan. Öyle mi?
Evet. Al bunu da. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aynen bence. Lan şehzade ortamı getirmişsin şerefsiz. Ben biraz dedim oltada gitti.
Oğlum sen bunu nerede taktın ya?
<laughs>
Ne oldu? <laughs>
Ben bunu normal taktım abi bunlar.
Ya bu çocuğun hazırladığı bir şey.
Hayır ben bunu normal taktım abi. Bak girdiği yerden.
Yine çok epik anlar yaşanıyor.
Bence oltada bir sıkıntı var.
Kardeşim sen bunu al. Tamam mı?
Aynen al bunu koy bir yere.
Sen bunu al. Sen bunu gerçekten al.
Lan sorun ne sence?
İstiyorsan
Lan Semih abi o kadar konuştun o yüzden böyle oldu ya.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Komple gitti. Ben diyorum ulan iyi gitti ha dedim.
Senin
Oğlum demek ki ip sağlam değilmiş.
oğlum.
senin Crocs'un yeter. Cem.
Oğlum iple alakası yok. Kim bilir nasıl geçirdin sen onu?
Abi normal geçirdim işte.
Hı.
Hazır mısınız?
Neye?
İlk yetişen çakmağı kazanır.
Tamam.
Bunlar yan yürüyordu değil mi? Dur.
Sa-
üç, iki, bir.
Benim taraftaki yüz T L.
Hadi oğlum hadi.
Şuna beş yüz attım.
Ya vallahi gelip de
Tamam.
Hadi. Önüne dönme, yürüyemezsin. Oo soldaki gidiyor. Gidiyor gidiyor. Oğlum.
Bak şunu oynadıydım ben bak. beş yüz lira.
Rota değiştirme. Rota değiştirme.
<laughs> Haydi, haydi.
Oo, diğerine bak, atak yaptı. Sağdan geldi, soldan gidiyor.
Oğlum ben iki buçuk üst oynadım.
Yetişemeyecek ama. Yetişemeyecek. Çok az kaldı, yetişemeyecek. Hadi.
Bence soldaki kazanacak.
Hadi.
Karu be.
Hı.
Benimki kazandı abi.
Vallahi kaybettim.
Soldaki kazandı.
Gene kaybettim.
Benimki kazandı abi.
Ben dedim soldaki kazanacak dedim ya.
Gene kaybettim.
Vallahi be, helal olsun baba.
Abi kaybedeni at denize.
E şimdi
Kaybedenin adı Fenerbahçe olsun.
<laughs> Fenerbahçe'yi geri attık içine. <laughs>
bu ölmüş mü lan? Yok, ölmemişsin. Kalk, yarışacaksın.
Uyuyormuş.
Dön sen de böyle. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Senin taraftaki.
Bence Ozan taraftaki kazanacak ya.
Ben soldaki diyorum.
Ben de diğer buna yine üç yüz lira attım.
Abi Ozan da şaştı. Nasıl benlik kazandı diyecek bak.
<laughs>
Nasıl?
Oo.
Ulan Ozan
Nasıl kabrini siker
Aradaki farka
yine yanılmadı.
derler.
bak.
Oğlum bu da uyuyor. Ben uyuyana bastım yanlışlıkla.
Uyuyor bu amına koyayım ya.
Uyuyana bastım.
<laughs> Ben de buna basmıştım.
<laughs>
Şerefsiz baksana.
Diğeri duracak mı?
Yok.
Oğlum bu nereye gidiyor amına?
Oğlum bu şu an uyku sersemi.
Lan az kaldı, dur dur lan.
<laughs> O da vazgeçti finişten geri gidiyor. <laughs> Abi yengeçler normalde deniz tarafına hemen bulur derler.
Ve bitti abi, kazandı.
Bunlar geri zekalı yola gidiyorlar.
Diğeri kazandı abi, bu kaybetti.
Öyle mi?
Şimdi kazanan ne yapıyoruz?
Denize.
Kazananı ödüllendiriyoruz ve yaşama sürüklüyoruz.
Kazanan ödül abi denize. Yani o yaşayacak.
Güle güle.
Şerefsiz düzgün at bari. Hayvan normal ölmeyecek diye havuzda öldürecek.
Ne bunun lakabı?
Lakabı Levent olan Tepegöz tamamıyla gözden ibaret bir yengeç.
<laughs> Evet.
Lan onun gözleri iyi görünüyor ha.
Ve rakibi Kanı Cem.
Kapa şunu lan, kaçacaklar.
Sahne Gül.
Hazır mıyız? Lan çakmak nerede?
Çakma ulan dur lan, ben dur bekle atayım.
Lan acaba çakmağı mı attın denize?
Orada işte.
üç, iki, bir. Oo, Levent hedefe doğru ilerliyor.
Ulan tek olursa masada gidiyor.
Kanı Cem durdu.
<laughs> Alacağım. <laughs> Lan gitsene de git.
Lan yürüsene.
Ateş ver ateş. Lan git.
Oo, Levent hedefe çok yakın. yüzde doksan şu an Levent.
Aybaşı Levent.
Abi bir dakika. Semih rapor aldı, hedef uzadı. <laughs> Abi rapor aldı, hedef uzattım ben.
Kanı Cem başka bir yere gidiyor.
Şerefsiz kazanıyor çünkü.
Yem bak abi ye.
Abi, abi bıraktığı gibi şerefsiz olmuştu. O salak gibi orada durmuş.
Ve VAR'a gidiyoruz. Pisti terk ettiği için Kanı Cem otomatikman mağlup.
Mağlup. Mağlup ne lan?
Mağlup. Ve Tepegöz Levent kazananımız.
Hala. Bakayım. Evet.
Özgürlüğüne. Levent tanıdığımız bir arkadaşımız olduğu için onu huzura rahat bırakıyoruz.
Gitti. Rastgele.
Abi.
Güllük'te mükemmel bir akşam. Biraz nemli ama bundan faydalanmak istiyorum. Hey! Hoş geldiniz. Deniz mevsimi bitmiş. Rastgele.
Sağ ol reis.
Şimdi yengeç arkadaşları özgürlüklerine kavuşturacağız.
Kayanın üstüne bırakalım.
Direkt bence suya atalım.
Tamam. Sen poşetle mi atacaksın?
Hadi at. Ben halledeceğim.
Poşeti de mi atacaksın?
Halledeceğim ben.
Bir, iki, üç.
En azından günün sonunda bir balık gördük abi.
<laughs> Of of of.
Şükür bir balık gördük.
Dur ben de çekeyim de yalandan.
Süper.
Maşallah ya. Bak ne güzel. Sağlam.
Vallahi.
Helal olsun vallahi iyi yakaladım.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه.
و سربازی برام یه مشت خاکه. ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Davut abi. Abi başım çok kötü belada. Yardımına ihtiyacım var. Bir beş dakika vaktini alsam. Aşırı siyasi mevzu.
Siyasi. Siyasi. Geç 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 geç.
Var ya size de siyasi olsun ha. Hemen fıkır fıkır oluyorsunuz.
Geç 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 geç. Kapayın kapıyı perdeyi. Kapayın. Geç.